Merhaba, Fenerbahçe'nin sağ beki Osayi Samuel'in Beşiktaş'la anlaştığı söyleniyor. Sizce Beşiktaş için faydalı olur mu OsayiSamuel?
Yani bence olur.
Peki Lukaku haberleri var. Lukaku 20 milyon euro maaş istemiş. Sizce Lukaku'ya 20 milyon euro maaş verebilir mi Beşiktaş? Almalı mı Lukaku'yu?
Bence biraz zor.
Çok fazla değil mi abi maaş?
Evet, çok fazla.
Peki Immobile Serie A'ya, Bologna'ya geri dönmeyi düşünüyormuş. Immobile gitmeli mi? Yeni forvet alınmalı mı?
Bence gitmemeli yani.
Kalsın mı Immobile diyorsun?
Kalsın daha iyi.
Peki şöyle bir şey var abi. Galatasaray'ın her yıldız taktığı, yeni yıldız kazandığı sezonlardan bir sonraki sezon hep Beşiktaş şampiyon olmuş. Şimdi Galatasaray 5. yıldızı taktı. Sizce bu sene Beşiktaş şampiyon olur mu? Böyle bir kehanet devam eder mi?
Yani bence olmalı. Olsa çok güzel olur aslında.
Bu sene bir de Beşiktaş sadece lige odaklanacak.
Evet.
Diğer takımlar Avrupa Şampiyonlar Ligi ile ilgilenmek zorunda kalacak. Beşiktaş belki şampiyon olabilir diyorsunuz.
Yani umarım.
Peki, peki sizce hangi mevkilere transfer yapılmalı?
Yani o konuda pek bilgi sahibi değilim.
Peki abi, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür